Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rize'de partililere seslenirken "Reis" diye bağıran vatandaşa dikkat çeken bir yanıt verdi.
Malum çok yoğun bir trafiğin olduğu dönemden geçtik. Bir tarafta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katıldık. Oradan tüm dünyaya seslendik. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndan sonra yine İstanbul'umuzda bazı programlara katıldık. Tabii bu arada sözümüz vardı. Dedik ki ana baba ocağına gidelim. UlaBirDurDa. Bu ziyarette Doğu Karadeniz, Rize, Trabzon olarak inşallah bunu gerçekleştireceğiz. Kardeşlerim, tabii bu aralar Rize'de maalesef tabii aldığımız felaket haberleri bizleri üzdü. Ama Allah'a hamd ediyoruz. Ölüm yok. Bu afette daha çok heyelanlar oldu. Şimdi bu heyelan bölgelerini şöyle bir gezip görme imkanımız olacak. Ayder toparlandı mı? Heh. Şimdi bu toparlanmış olmasına rağmen yine de buraları bir gidip görelim istedik. Göreceğiz inşallah. Ve bütün bunlarla beraber istiyoruz ki çok daha güzel hale buraları getirelim. Tabii TOKİ'nin yapmış olduğu konutları gördüm. Bundan ayrıca mutlu oldum. Ve bütün bunlarla beraber süratle malum şehir hastanemizin inşallah yapımı devam ediyor. Şimdi inşaatı da görmek suretiyle şehir hastanemizi bizzat görelim istiyorum. Ama Güneysu'daki hastanemizin de şu anda süratle yapımı devam ediyor. Onu da göreceğiz ve bütün bunlarla beraber gerek altyapıda gerek üst yapıda bu adımları atmış olacağız.
Sağ olun. Sağ olun. Yalnız çok çalışacaksınız ha. Bak, ak gençlik deyip de işi dere yatağına bırakmayın. Tamam. Gençler, gençlerin hepsi sizinle el ele olacak, omuz omuza olacak ve AK Parti çatısı altında yola devam edecek. Tamam. Şimdi sağ ol, sağ ol, sağ ol. Şimdi yarınki programlarımız, yarın cuma. Cumanız mübarek olsun şimdiden. Ve hep birlikte inşallah cumanızı kutluyorum. Tebrik ediyorum. Gerek bakan arkadaşlarım, gerek milletvekili arkadaşlarımla beraber şu anda Rize'deyiz. Kaç tane burada ak genç var? Gelin buraya gelin. Şuraya gelin. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. O tarafa dön. Dönün oraya. Şimdi yalnız bana bak. Bayanları rahatsız etmeyin. Önce gençler. Şimdi siz çıkın, bayanlar gelsin.
Sayın Cumhurbaşkanım, elinizi bir öpebilir miyim?
Çık çık çık, bayanlar gelsin. Bayanlara müsaade edin. Şöyle. Dönün, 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 dönün. Dönün o tarafa. Oraya bakın.
Çok çabuk, çok çabuk.
Cumhurbaşkanı bakar mısın? Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Öpebilir miyim?
Hayırlı akşamlar. Haydi.
Elinizi öpebilir miyim?
Hadi bakalım. Hemen, hemen, hemen. Bana müsaade ediyor musunuz? Oraya bak. Şimdi oraya bak. Oraya. Tamam, aldılar, aldılar. Aldı, aldılar.
Cumhurbaşkanı.
Müsaade edin, müsaade edin.
Allah sizi başımızdan eksik.
Hadi. Bırak şimdi. Zafer. Müsaade ederseniz yarın Rize'de programlar var. O programları yapacağız. Ve aynı zamanda divan toplantımıza katılacağız. Ve bu divan toplantısından sonra Rize programını valilik önünde inşallah açılış toplantılarıyla devam edeceğiz. Bırak ya.
Bırak sen onu. Bırak onu. Bırak onu sen şimdi, tamam mı? Evet. Hepinize hayırlı cumalar, hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Ana baba ocağında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendi, siz saygıdeğer Rizeli Güneysulu hemşerilerimizi sevgiyle, muhabbetle selamladı. İlginiz, teveccühünüz, heyecanınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sabrımızın, irademizin, kararlılığımızın sesi, gelişi umut, duruşu irade, sözü gelecek, aydınlık yarınlarımızın mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızla Sayın Cumhurbaşkanımızı ve saygıdeğer hanımefendiyi uğurluyoruz. Teşekkürler Güneysu.
Gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Karadeniz'in dalgası gibi mert, dağlarının zirvesi gibi dik duran lider.